Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere tekil temeli anlatacağım. Arkadaşlar daha önceki eğitim setimizi izlemediyseniz mutlaka onları izleyin. Hem sta4cad'i anlatmıştık hem de idecad'in bundan önceki kısımlarını anlatmıştık. Onları kaçırdıysanız lütfen onları da izleyin. Ayrıca videoları beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar şimdi tekil temel için şuradan tekil temel komutuna tıklıyoruz. Tekil temelimizi bu 3 kolona atacağız. Geri kalan kısma daha önceden radye temel, dışarı sürekli temel, şu üçüne de sürekli tekil temel atacağız arkadaşlar. Tekil temel komutumuza giriyoruz. Gördüğünüz gibi tekil temelimiz çıktı. Şöyle kolona tıkladığımızda atacaktır. Şurada kaçıklık ayarları var. Varsayılan tekil temel, kenara yapışık. Şöyle eğer kenar bir, mesela şurası katımızın kenarıysa onu buradan değiştirebiliyoruz. Ya da şöyle köşeden yapışık, mesela şurası bizim arsamızın sınırıysa ve köşede bir tekil temelimiz varsa çıkıntı yapamazsak şöyle yapacağız. Tam ortadan tekil temel var. Şunlar için tam ortadanı kullanacağız. Şuradan X, Y boyutlarını değiştirebiliriz. 200'e 200 yapalım. Analizde karşılamazsa onları değiştiririz. Tekil temel ayarlarına girdiğimizde ise genel ayarlar kısmı karşılıyor bizi. Tekil temelimizin adı, X, Y boyutu, kaçıklığı 100 100 tam ortadan aldığı için. Kenarda yükseklik, kolon kenarında yükseklik. Kolon kenarında yükseklik dedi arkadaşlar. Şöyle direkt kolonun bitiminde. Şöyle şunları 50 yapalım. Şunu da 40 yapalım. Çok az bir eğim olacak şekilde arkadaşlar. Ve tamam diyoruz. Tamam dedikten sonra kolonumuzu, tekil temelimizi istediğimiz kolona getirip üstüne tıklıyoruz. İlk tıklamamızda kolon gibi böyle yönünü değiştiriyoruz ama bu tekil temel olduğu için direkt ortadan aldığı için hangi yöne götürsek aynı olacak. O yüzden değişmiyor. İkinci defa tıkladığımızda ise tekil temelimizi çizecektir. Mesela bakın onu şuradan görebiliriz. Şöyle ortalı dersem bakın arkadaşlar birinci defa tıkladım. Hangi kolona koyacağımı sonra da yerleşimini değiştirebiliyorum. İptal dedim. Yeniden tekil temele girdim.
Pardon, sürekliye girdim. Yeniden tekil temele girdim. Ortadan seçtim ve geldim kolonumun üstüne iki defa tıkladım. Arkadaşlar dediğim gibi ilkinde yönünü, kaçıklığını değiştirebilirsiniz. Bu tam ortadan aldığı için ilk tıklamada herhangi bir değişiklik olmuyor. İkinci defa tıkladığımızda ise tekil temelimiz çiziliyor. Şöyle komuttan çıkıp 3 boyutludan bakalım. Bakın gördüğünüz gibi tekil temellerimiz çizildi. Bakın arkadaşlar şu kolon kenarındaki yükseklik 40, kenardaki yükseklik pardon şurasını 50, şurasını 40 yapmıştık. Gördüğünüz gibi hafif bir eğim var. Buna ampatman diyoruz. Yapmasanız da olur, yapsanız da olur, o size kalmış. Onun dışında tekil temel ayarlarına bir daha bakalım. İleri ayarlar kısmı dedi. Statik materyal, hangi materyali kullanacağımız, beton sınıfı, donatı sınıfı, yazıyla ilgili parametreler, yine rengini buradan değiştirebiliriz. Yapı bileşenlerinde de herhangi bir şey biz eklemek istersek onu değiştirebiliyoruz. Çerçeve uzaklığı dedi. Şu kolondan itibaren 5 santim çerçeve, bakın şurada çok hafif bir mesafe var. O da çerçeve uzaklığı. Böyle tekil temellerimiz de bu kadar. Tekil temellerde unutmamamız gereken bir şey var arkadaşlar. İkinci ve birinci deprem bölgesinde tekil temel kullanamıyoruz. Üçüncü ve tekil temel bölgelerinde, üçüncü ve dördüncü deprem bölgelerinde tekil temeli kullanabiliyoruz. Gidip birinci ya da ikinci deprem bölgesinde tekil temel kullanmayın. Bir de tekil temelleri bağ kirişleriyle birbirine bağlamamız gerekiyor. Bu da yanal ötelemeleri önlemek için önemli bir detay. Bunu da mutlaka yapmamız gerekiyor. En az iki doğrultuda tekil temelleri birbirine bağlamamız gerekiyor. Şöyle bağ kirişe geldik. Bağ kiriş ayarlarından mesafesini, yüksekliğini vesairesini ayarlayabiliriz. Bunu da 30'a 30 yapalım. Yazılar kısmından yazı ile ilgili ayarlar, statik betonarme kısmından donatısını vesairesini, beton sınıfını değiştirebiliyoruz. Tamam dedik ve geldik. Şöyle çizdik. Bunu da kirişlerdeki ve kolonlardaki gibi kaçıklığını boşluk tuşuyla ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle şunlara da birer tane attık. Bakın gördüğünüz gibi şurada yukarı attı. Şu 3 boyutlu da havada duruyor. Bu işçilik yönünden biraz sıkıntı. Normalde olabilir. Yönetmenlik kabul ediyor ama işçilik yönünden bize sıkıntı çıkaracaktır. O yüzden ona dikkat edin. Kotunu eksi 50 yapalım ki Pardon. Eksi 20 yapacağız. Eksi 20 yapalım ki tekil temelin tam altına gelsin. Eğer üstünden yaparsak yönetmenlik izin veriyor ancak dediğim gibi işçiliği zor olacaktır. Bir doğrultumuzu attık. Şu doğrultuda da birer tane atalım ve bağ kirişlerimizi de bitirelim. Radye de bağlayabilirsiniz. Sorun olmaz. Şunu ortadan alalım. Bunların da kotunu ayarlayalım. Üçünü beraber seçip CTRL E'ye basarsanız üçünü beraber değiştirebilirsiniz. Eksi 20 dedik ve tamam dedik. Bakın şunun kotunu değil düzeltmedik. Şunu da eksi 20 yapalım. Ve tamam dedik. Bakın hem sağdan hem soldan bağlamış olduk. Kodlarımız düzgün. Şurada sürekli temelin içine girdi. Yükseklikleri farklıydı diye tekil temelin kalınlığını daha da arttırabiliriz. Onu da analiz sonuçlarına göre bakacağız. Bu normalde tercih edilmeyen bir uygulama. Onu size baştan söyleyeyim. Eğer yapılsa bile bütün kod bir olur. Böyle farklı farklı kodlara izin verilmez. İşçilik yönünden, harfiyat yönünden bayağı sıkıntılı bir durum oluşturacaktır. Bu hepsini birlikte görelim diye yaptık. Normalde böyle bir sistemi pek göremezsiniz dışarıda. Tekil temellerle ilgili anlatacaklarımız da bu kadar. Yapımızın temel sistemi hazır gördüğünüz gibi. Bundan sonraki videolarımızda analize giriş yapacağız. Analiz ayarları, analizi yapma, yorumlama biraz. Ondan sonra çizimler kısmını göreceğiz arkadaşlar. Videoları beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz.